Enes, Alp. Alp çekti. Alp Enes'e tekrar Enes. Alp'i düşündü. Nihat izin vermedi. Orçun. Orçun'un uzaklardan vuruşu zayıf. Mustafa ayak koydu. Nuri. Nihat. Tekrar Nuri. Mehmet. Tek top gelişine bir vuruş Nuri'den. Kaleci ve korner. Orta içeriye. Arka tarafta Kubilay. Gelişine bir vuruş. Nihat'tan savunmadan döndü. Mehmet geriye. Serkan. Kaleye baktı uzaklardan. Yokladı. Berat kornere çeldi. Şutun tekrar ekranlarda. İlk yarıda son bir dakika Kenan Kurtuluş'tan.